Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Hafta nasıl başladı? Özellikle yeni gelişmeler var. ABD tarafında bunların piyasaya da şu anda bir bounce, bir tepki hareketi etkisi var. Bunları birlikte göz atacağız. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Umarım haftanız güzel başlamıştır. Keyifleriniz nasıl? Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi geçelim Bitcoin'deki güncel yapıdan önce haber kısmına arkadaşlar. Çin, ABD tarafı tekrardan bir görüşmeler. Trump'ın birazcık geri adım atmasıyla piyasalar tekrardan yukarı yönlü bir tepki hareketi aldılar. Bu özellikle Nasdaq'ta çok çarpıcı. Bitcoin henüz düştüğü bölgeden çok iyi kalkabilmiş değil ama Nasdaq 24 binlerde kapattığı Cuma gününden sonra açılışları itibariyle %3 yukarıda ve 24.700 bölgesine kadar geri geldi. Burası bizim 22 Eylül ve 29 Eylül'deki tepe bölgelerini işaret ediyor. Yani aslında iyi bir yere kadar tepki almış durumda Nasdaq. Bu önemli çünkü ABD'yi bizzat ilgilendiren bir gelişme, dolayısıyla da ABD endekslere nasıl tepki veriyor? Aslında ölçmek için en doğru yer orası. Şu anda durumlar fena değil. Yani geçen o hareketlerde Cuma günü gerçekleşen, tabii hafta sonu cumartesi ve gece saatlerine devam eden hareketlerde önemli nokta şu: gerçekten ciddi bir likidasyon temizliği oldu. Spot'taki ürünlerde çok bir gelişme yok. Yani Bitcoin zaten, özür diliyorum, Ethereum zaten 4300-4400 bölgelerinde duruyordu. Şu anda da 4200 bölgesine kadar geldi. Sol tekrar 200'ü kazandı. İşte Ripple'da 2.60'a tekrardan geri geldik ama iğneleri görüyorsunuz. Aslında likidasyon anlamında kısa vadecileri ciddi şekilde hırpalayan, özellikle kaldıraçlı piyasalarda işlem açmış insanlara ve stop koymamış, defalarca önemine değiniyorum kanalda ben ama bugün de çok daha net görüyorsunuz stopun ne kadar önemli olduğunu. Stop bölgesi koymamış insanlarda ciddi bir likidasyon temizliği söz konusu oldu. Spotta çok fazla evet bir endişe oluşmuştur insanlarda ama gelen toparlanma hareketleriyle birlikte ciddi bir likidasyon temizliği anlamına geliyor buradaki hareketler. Bitcoin'de de tabii altcoin'ler kadar derin olmasa da 100 binlere gelen iğneyle yine likidasyon anlamında bayağı bir temizlik söz konusu oldu. Şimdi bazı insanlar tabii ki heyecanlandı. Yani şu anki toparlanma hareketlerinden sonra neden heyecanlandılar? Çünkü biz şunu önceki dönemlerde deneyimlemiştik arkadaşlar. Piyasalarda büyük sert fiyat hareketleri gelmeden önce ciddi bir likidasyon temizliği, bir eleme, bir silkeleme, ismine ne diyorsanız bu tarz hareketler biz piyasada görmeye alışığız. Şimdi bir şeyler söyleyip sizleri de boş yere umutlandırmak istemem. Şu an piyasada henüz geri momentum yukarı yönlü kazanılmış değil. Hala Bitcoin MA200'ün altında hareket ediyor. Görüyorsunuz yani 116.000 bölgesinin altında hareket ediyoruz. Toparlanma gelmiş olsa da henüz 116.000'i geriye kazanmadık.
Dolayısıyla da kısa vadede momentum hala negatif ama tüm bunların üzerine bu gelen fiyat hareketi eğer bir silkeleme hareketi ise, o piyasalardaki long yönündeki ciddi yük üstünden kalktıysa, hem Bitcoin tarafı için konuşuyorum hem altcoin tarafı için konuşuyorum. Bu yük kalktıysa arkadaşlar piyasada sert fiyat hareketlerinin yukarı yönlü habercisi olabilir. Bu dönem dönem çok sık gündeme geliyor. Şu anda da benzer bir sürecin içerisinde olabiliriz. Şu anda en azından işin güzel taraflarından bir tanesi bu gelen fiyat hareketleri sonrasında. Bitcoin tarafını konuşmaya başlayalım. Dediğim gibi 116.000'i henüz kazanmadık. 116.000 kazanana kadar kısa vadede momentumumuz negatif arkadaşlar. Bu bir haftalık süreç, iki haftalık süreç aslında Bitcoin'in toparlanmaya çalışacağı, direnç bölgelerini test edeceği, eğer direnç bölgelerinin üzerine kendini atıyorsa tamam, büyük bir silkeleme hareketi geride kaldı, tekrardan toparlandık diyebileceğimiz bölge 116.000 bölgesi gibi gözüküyor grafikte. 116.000'in tekrardan kazanılması Bitcoin için son derece önemli. Aksi takdirde burada bir ayı bayrağına dönüşebilir. Buradaki yapı şu şekilde veya burada gelen kırılım sonrasında şuradaki bounce hareketinden sonra yeni bir diple başka bir formasyona da dönüşebilir. Dolayısıyla 116 kazanana kadar net döndük diyemeyeceğiz. Nasdaq'taki kadar iyi bir geri dönüş hareketi Bitcoin'de söz konusu değil. Ama işin güzel tarafları da var. Bu ne? Dominans endeksi birden tekrardan aşağıya çöktü. Bu son derece önemli arkadaşlar. Ne kadar ucuz yırttığımızın, özellikle altcoin tarafında ne kadar ucuz yırttığımızın haddi hesabı yok. Çünkü dominans endeksi günlük periyotta MA200'e ani bir test yaptı. MA200'ün üstünde kapattığı durumlarda tekrardan bir yıl öncesine geri dönebilirdik altcoin'ler olarak. Ama şu anda en azından dominans endeksinde sert bir eleme söz konusu oldu. Yine 59 bölgesine geri döndü. Buradaki gelen fiyat hareketi grafiğe şöyle geriden bakarsanız buna ölü kedi sıçraması ismi de verilebilir. Silkeleme hareketi ismi de verilebilir. Tabii bu kadar volatil ve oynak gelen bir hareket normalde formasyonlara veya teknik analizlere çok fazla dahil edilmez. Biraz daha istisnai sapma olarak kabul edilir ama yine de gelen bu fiyat hareketi aşağı yönlü tekrardan düşmüş olması bizim için, altcoin'ler için son derece önemli ve güzel bir sinyal arkadaşlar. Bilginiz olsun. Altcoin tarafında bayağı bir sorularınız var biliyorum. Özellikle toparlananlar oldu, çok fazla toparlanamayanlar oldu. Ama yine de günün sonunda tablo bence iyiye dönüyor. Çünkü daha kötüsü de olabilirdi. Yani bu nasıl adlandırırsınız bilmiyorum. Ehvenişer diyebilirsiniz, kötünün iyisi diyebilirsiniz. Ama şimdilik dominansın geri tepmiş olması, Bitcoin'in toparlanıyor olması, ABD tarafının toparlanıyor olması iyi sinyaller. Bu hafta bu şekilde dirençlerin test edildiği, toparlanmaya çalıştığımız bir hafta olarak geçecek gibi gözüküyor.
Takip eden günlerde enflasyon verileri geldiğinde ya da üfe üretici fiyat endeksi verileri geldiğinde, toplantı dönemleri yaklaştığında biraz daha net tabloların nasıl oluştuğunu gözlemleyebiliriz. Ama şimdilik ciddi bir eleme hareketi sanki piyasaya adeta Trump önderliğinde manipülatif bir şekilde uygulanmış gibi gözüküyor. Sizler de zaten bu durumlardan bayağı şikayetçi ve rahatsızsınız. Özellikle Trump'ın piyasalar üzerinde bu kadar hakim olmasından biliyorum bunu ama durum bu arkadaşlar. Gerçekler bu şekilde. AVAX tarafında 24 dolar bandının üstüne taşırsak kendimizi yine toparlanmada momentum pozitife dönmüş olacak. Günlük de MA200'ü kaybetmemesi önemli arkadaşlar. 23 bölgesi şu anda. 23 bölgesini test ediyor. Bunun üzerine kaldığımız sürece toparlanma hareketleri etkisini gösterecektir. Ethereum tarafındaki bu silkeleme hareketi sonrasında 4260'ların direncini test edildiğini görüyoruz şu anda. 4000-5000 arası Ethereum'da çok da önemli değil arkadaşlar. 4000-5000 arasında çok volatil zaten. 4800'e de atıyor kendini. 4100 bandına da atıyor. Önemli olan buradan çıktıktan sonra neler yapacağı. Aşağı yönlü burayı terk etmememiz. 4000-5000 bandı aralığında en kötü senaryoda durmamız, iyi senaryodaysa yeni tepeyle 5000'in üzerine kendini atarak altcoin'lerde Ethereum'un bir rally başlatması. Dolayısıyla 4000 altına düşmedikçe burada bir problem yaşanacağını düşünmüyorum ben. Kısa vade için konuşuyorum. Ripple tarafında çok derin bir iğne gerçekten ya 1.28'e 3 dolardan neredeyse düz hesap söyleyelim 3 dolardan 1 dolara tek gecede bir fiyat hareketinden söz ediyoruz. Yatırımcıları baya bir hırpaladı ama aynı zamanda da burada emirler temizlendiği için, yani üstünden ciddi bir long yükü kalktığı için Ripple, Ethereum, Sol gibi ürünlerin yukarıyı test etme rahatlıkları önündeki engeller birazcık azaldı diyebilirim sizlere. Yine burada önemli noktalardan bir tanesi, son zamanlarda Zcash çok iyi gidiyordu biliyorsunuz. Hiç yara almadan ilerliyor. Bu da bizlere bir işaret sunuyor olabilir arkadaşlar. Biz piyasalarda bazı altcoin'lerin çok iyi performans gösterip adeta yıldızlaşarak spot ışıklarını üstüne aldığını, daha sonra da bu hareketin farklı altcoin'lere kademe kademe geçtiğini gözlemliyorduk. Zcash böyle bir işaret sunuyor olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Yani altcoin'lerde gerçekten de şaka değil, gerçekten de kandırmak için sizlere söylenen bir şey değil. Pek çok analist bu konuda benimle hemfikirdir diye düşünüyorum. Ciddi bir rally potansiyeli şu anda mevcut ama bir türlü o ilk işaret, ilk kıvılcım, ilk kırılım hareketi ne yazık ki gelmiyor. Ve şu anda beklemeye devam ediyoruz açıkçası. Spot'taki arkadaşlar için konuşuyorum. Bu sinyali konuştuk biz. Dominans endeksinde 56 bölgesinin aşağı yönlü kırılması büyük bir sinyal oluşturacak. Ya da bir diğer önemli nokta Ethereum'un 5000 üzerine yeni bir tepe yapması bence piyasalarda şok etkisiyle diğer altcoin'lere de para geçişi anlamına gelecek ama şimdilik en azından iyi giden altcoin'ler biraz altcoin'lerde hala umut olabileceğiyle ilgili açıkçası güzel bir sinyal sunuyor. Bakın Zcash'e burada bakın 30 dolarlarda, yani 300 dolardan 30 dolara düşüp %90 eriyip bu bantlarda birkaç yıl boyunca, 3 yıl boyunca durup sonunda tekrar eski tepeyi test edebiliyorsa diğer altcoin'ler için de iyi gittiği sürece, proje iyi güncellendiği sürece, tekrardan yatırımcı topladığı sürece bu tarz fiyat hareketleri görebiliriz anlamına geliyor. Yani tekrardan bir altcoin'e rally vurması bence iyiye işaret diğer altcoin'ler için. Durumlar bu şekilde. Önümüzdeki günlerde yine analizlere devam ediyor olacağım. Piyasalarda özellikle bu bir hafta toparlanma süreci, dirençlerin testleriyle geçen bir haftayı iyi analiz etmek önemli olacak diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Altcoin'lerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Gündem biraz soğuduğu zaman altcoin'lere daha fazla vakit ayıracağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi de merak ediyorum.